Bir küçük çocuk bin dokuz yüz yirmi yılında Almanya'da doğuyor. Bu küçük çocuk annesiyle ve babasıyla iki üç yaşındayken falan Los Angeles'a, Amerika'ya geliyor. E tabii Amerika bir hmm, hayal için geliyor bu aile ama, e, büyük bir ekonomik buhran, ekonomik bir çöküş dönemi ve ciddi bir toplumsal, e, depresyon yaşanıyor ve babası, e, kendi sıkıntılarını ailesinin üzerinden çıkartıyor ve bu küçük çocuk ciddi biçimde babasından şiddete uğruyor, e, fiziki dayak yiyor ve ilk fırsatı bulduğunda da büyüdükten sonra kapıyı vurup evden çıkıyor, gidiyor. Bu küçük çocuk hiçbir zaman düzenli bir işe girmiyor. Sistemi devamlı, yani ne beklerseniz o aslında. Sisteme karşı bir insan olarak yaşıyor. E, sayısız, e, maaşlı işe giriyor ve kovuluyor. Kovulma sebeplerinden bir ta-, bazıları işe gelememesi, bazıları ayyaş gelmesi. Ciddi bir içki problemi var. Çok fazla içiyor. Kavga etmeyi seviyor. Ee, biraz yeraltı hayatı, barlarda geçen bir hayatı. Bu küçük çocuk, e, Işık da tam onun hayatına denk geldi. E, ömründe beş bin tane şiir yazıyor. Şimdi böyle bir hayattan sonra, e, yok olup gidebilirdi. Ancak yeteneği keşfetmişti ya da o yetenek onun içinden fışkırmıştı. Hani yazar olmak isteyenlere verilen en temel tavsiyedir ya, ne önerirsiniz yazar olmak istiyorum? E, şu önerilir aslında, yaz. Yazar olmak için yazı yazılır. Şair olmak için şiir yazılır. E, küçük öyküleri, öykülerle başlıyor. E, hani bu, bu hayatın içerisinde, e, gerçekten pejmürde, e, perişan hayatın içerisinde yirmi dört yaşında ilk, e, hikayelerini yazıyor. Reddediliyor her yerden. E, böyle şey kaç, bin dokuz yüz kırk altı dolayısıyla ha, yirmi altı yaşında falan, e, çok ünlü yazarlarla, yani Jean-Paul Sartre olması lazım, öbürü Henry Miller, Miller olabilir. Böyle iyi isimleri yazan bir, e, dergide bir hikayesi yayınlandıktan sonra kendini kaybediyor. E, biraz daha içkiye veriyor ve hayat bayağı bir pejmürde hayat. on sene falan yazı yazmadığı söyleniyor. <laughs> Ondan sonra, e, ölüme yakın bir deneyimden sonra, e, benim sanırım bin dokuz yüz elli beş olmalı. Demek ki otuz beş yaşında, e, hastaneden çıkıyor, ölümden dönüyor, daktilosunu alıyor ve i-, ilk şiirini yazıyor, şiir yazmaya başlıyor.
E, rivayet edilir ki beş bin taneden fazla şiir yazmış ve o şiirleri postayla gönderiyor. O şiirlerin kopyasını bile almamış. Postada beş yüz tane şiirin kaybolduğu rivayet ediliyor. E, bin dokuz yüz seksen yedide çekilmiş bir film var, hayatını iyi anlatıyor. Çünkü senaryosunu da yazmış ve onaylamış. Çekiminde hatta Sean Penn'i oynatmak istemiş. Son anda e, Mickey Rourke oynadı başrolde bin dokuz yüz seksen yedide. Biraz bütün dünyada popülaritesi o filmde de artıyor. Evet, e, doğru bildiniz, Charles Bukowski'den bahsediyorum. Ve Charles Bukowski'nin bu e, inişli çıkışlı fakat durmadan yazan hayatından bahsediyorum. Elimde e, bir herhalde bir on iki on üç sene evvel almıştım. Hala şiirleri basılmaya devam ediyor. O üretimi <laughs> ve basılmamış o kadar çok şiir var ki. Bir tanesini şöyle hızlıca şey İngilizceden tercüme edeceğim. Şunu söylüyor. Bu, ben diyor bir bu makine diyor bir çeşme gibi çağlıyor diyor. Benim sistemim basit diyor. Kendini rahat bırak. Yazabildiğin kadar çok yaz. Kalbinden geldiği gibi yaz. Kötü yazacağım diye endişe etme. Yaz, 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 devam et. Ölümsüzlüğü falan boş ver. Şöhreti boş ver. Aklından bile geçirme. Yazmanın e, sesi çok güzel. Ne kadar çok kağıt var, o kadar büyük arzum var. Yaz gitsin e, ve e, bundan başka ne istersin? Bu İngilizceden şöyle hızlıca çevirdiğim bir şey ama dün sabah e, çok sevdiğim bir şiirini tercüme ettim. Onunla bitirmek istiyorum. E, şey, e, son dönemlerinde böyle çok iyi bir e, ilişkiye giriyor. Bir sırf onun için bir yayın evi kuruluyor. Black Sparrow ve ona ayda sabit bir rakam veriyorlar. O böyle bütün üretimini gönderiyor falan. <laughs> Seçiyorlar, yayınlıyorlar, seçiyorlar, yayınlıyorlar. E, Zarı Yuvarla, Roll the Dice. Dün sabah büyük bir keyifle tercüme ettim. Bu akşamın finalinde içimden geliyor. E, bu kadar hani böyle yeraltı ve e, hijyenden uzak kavga, gürültü, sarhoşluk, alkolizm, kadınlar, kötü hayat yaşamışın tam tersi bizde hani o müthiş öykücümüz e, <laughs> Sait Faik içinde söylenir ya, e, kalemimi yonttum yazmasaydım çıldıracaktım demiş. O da uzun süre yazmaya ara verdikten sonra kalemini yontmuş ve yazmaya başlamış. Bukowski de yazarak yaşamış. Yaza, <laughs> yazmasa yaşayamayacakmış gibi bir hali var yani, inanılmaz. Size bu akşamı kapatırken Charles Bukowski'den dün sabah taze taze epeyce uğraştım, Türkçeleştirdiğim Zarı Yuvarla e, şiiriyle bu akşam veda edeceğim efendim. Yeteneğinizi bulduktan sonra onu dünyaya sunmanız gerekiyor ama o yeteneği keşfettikten sonra da sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Bu şiiri de onun için seçtim. Zarı Yuvarla.
Eğer bir işe soyunacaksan her şeyini ver ya da hiç başlama. Eğer bir işe soyunacaksan her şeyini ver. Bu uğurda kız arkadaşını, karını, akrabalarını, işini ve belki aklını kaybedebilirsin. Her şeyini ver. Aç kalabilirsin üç gün boyunca, belki dört. Soğuktan donabilirsin bir bankın üzerinde, parkta. Hapse düşebilir, hor görülebilir, alay edilebilir, dışlanabilirsin. Dışlanman bir ödül. Diğer hepsi görelim diye ne kadarına dayanabilirsin yapmak istediğin için. Tüm kabul görmeyişe ve tuhaf bulunmana rağmen istediğini yapacaksın. Ve bu hayal edebileceğin her şeyden daha iyi olacak. Eğer bir işe soyunacaksan her şeyini ver. Buna benzeyen başka bir his yok. Orada bir başına olacaksın tanrılarla ve geceler parlayacak ateşle. Ver, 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 ver. Her şeyini, her şeyini. Hayatı süreceksin dosdoğru, kusursuz kahkahaya ve bu makbul olan tek kavga. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan Charles Bukowski'ye selam ediyorum. beş bin şiirine şapka çıkartıyorum ve cevherini keşfetmiş herkesin üretmeye, yaratmaya, nefes almadan üretmeye davet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta başlasın. on üçüncü akşamı da bitirdik. Yarın görüşmek üzere on dördüncü akşamda. Eyvallah.